Hocam bugün birçok ailenin ve birçok hastamızın merak ettiği soruyu size sormak için buradayız.
Tabii ki sen sor ben söyleyeyim.
Hocam ailelerin hep merak ettikleri bir soru, çocuklarda geniz eti alınmalı mıdır?
Bu güzel bir soru. Geniz eti çünkü vücudun bir parçası. Doğum anından itibaren bütün insanlar geniz etiyle doğar. Çünkü vücudun bir savunma sistemi. Belli yaş aralığında geniz eti artıp azalır ve sekiz dokuz ila on yaşlar arasında bu geniz eti vücuttan tamamen kaybolur yüzde doksan dokuz oranında.
Peki alınmaz ise ne olur hocam?
Bu geniz eti eğer büyüdüyse ve çocuğun kulaklarında bir probleme neden olduysa, sıvı birikmesi gibi ve işitme kaybı gibi. Bunun yanında şayet çocuğun uyku düzenini bozacak kadar nefes kesilmeleri ve horlamalara neden oluyorsa ve aynı zamanda bu geniz eti mikroplar için artık bir yuva haline gelip tekrarlayan enfeksiyonlara neden olur ise bu geniz etin alınması gerekir.
Hocam geniz etinin alınması çocukların hayatında neleri değiştirir?
Ailelerin en çok bana söylediği geri dönüşlerden bir tanesi çocuğun uykularının çok düzenli olduğu, artık rahat uyuduğu, gece terlemelerinin azaldığı. Tabii ki bu ailenin kendi gözlemlediği, biz de klinik olarak çocuğun işitmesinin düzeldiğini ve büyümesinin, gelişmesinin de daha rahat olduğu, bunun yanında çene yapısının da artık bozulma ihtimalinin olmayacak şekilde normal rayına girdiğini gözlemliyoruz.